Ay bu da biliyorsunuz hepimizin içini yaralamıştı. 43 yaşındaki 4 çocuk annesi Ferdane Kurt. O da işte geliyor, beraber yaşadığı adamdan kaçıyor. Yanında 3 yaşında küçük bebeği İstanbul'da otele yerleşiyor. Ondan sonra otele yerleşmiş, zaten toplasan 10 gün olmuş otele yerleşeli. Orada efendim biriyle tanışıyor. O biri de bunu kıskanıyor. Kadını öldürüyor, kaçıyordu biliyorsunuz. Evet. Bir 14 gün falan da böyle bir aramıştı onu İstanbul Emniyeti. Sonra buldu efendim, onun iddianamesi tamamlandı. İddianamede kabul edildi. İstenilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası. İşte o haberimiz.
Ferdane Kurt cinayeti iddianamesi. Önce kameraları bozdu, sonra boğarak öldürdü.
Boğazından iplik izleri vardı o şekilde yani. İp sehpanın üstünde duruyordu.
9 günün sonunda 43 yaşındaki 4 çocuk annesi Ferdane Kurt'u öldürdüğünü itiraf eden ve 10 gündür kaçan firari katil zanlısı Cemil Yar yakalandı. Bu cinayeti kıskançlık yüzünden işlediğini söyledi.
İstanbul'da 3 yaşındaki oğluyla birlikte kaldığı otelde iple boğularak öldürülen 43 yaşındaki Ferdane Kurt'un katilinin yakalanması için büyük oğlu Can Bozkurt yayınımıza katılmıştı.
Bize haberi veren Emir oldu zaten, küçük kardeşim oldu.
O mu aradı sizi?
İlk başta dedemi aradı. Daha sonra benim telefonumu aradığında ben hemen yatağımdan kalktım. Annem yok, annem yok, annem yok, annem yok.
Cinayetten 10 gün sonra kıskıvrak yakalanan katil zanlısı Cemil Yar için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında hazırlanan iddianamede birkaç hafta önce tanıştığı kadını acımasızca öldürdükten sonra labirent taktiğiyle kaçan 34 yaşındaki katil zanlısı birliktelik yaşadığı 43 yaşındaki kadının birlikte ev tutma teklifini kabul etmediğini savundu.
Bu acı hiçbir zaman hafiflemeyecek. Ama benim isteğim o katilin gerektiği cezayı alması.
Hiç çıkamasın inşallah.
İnşallah.
10 gün boyunca yakalanmamak için telefonla konuşmayıp kimseyle temas kurmayan cinayet sanığının kaldıkları otelin güvenlik kameralarını bozduğu da ortaya çıktı.
Yüzlerce güvenlik kamerası izlediler. Kolay bir iş değildi. Ne cep telefonu kullanıyor, ne yakınlarıyla bir bağlantı kuruyor. O kadar aslında planlı programlı hareket ediyor ki sessiz sakin gidiyor. Ve şu gösterdiğimiz fotoğrafla hiç ilgisi alakası yok tip olarak, size onu söyleyeyim yani. Çok farklı iki kişiymiş gibi.
İddianamede oteldeki bir kamerayı 4 gün önce bozan, diğer kameranın yönünü ise 6 gün önce değiştiren katil zanlısının bu tutumuyla cinayeti önceden tasarladığı ileri sürüldü.
Zaten senin annen 1 ya da 2 haftadır o otelde kalıyordu.
Evet.
Bu kişi 3 aydır o otelde kalıyordu. 2 haftada Biriyle tanışıp sonra o kişinin seni aldattığını düşünüp kızıp öfkelenip kıskanıp nasıl insan öldürür? Şimdi bir şey söyleyin de tutar bir tarafı olsun yani.
Cinayeti planlı bir şekilde işlemediğini savunan katil zanlısı iddianameye yansıyan ifadesinde nasıl kaçtığını ve nerelerde saklandığını ayrıntılı olarak anlattı.
Şöyle sanıyor insanlar, ben cep telefonu kullanmazsam, bir arkadaşımla görüşmezsem, şuna binmezsem, şuraya binersem falan beni bulamayacaklar. Ama hiç öyle değil, bunu özellikle söylemek istedim. Senin kaçma şansın yok. Yok yani, bunu herkes bilsin. Aklınızı başınıza alın.
İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen iddianameye göre şüphelinin canavarca hisle veya eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırılması talep edildi.
Aile onu bir dışlamış zaten senelerdir bu yaptıklarından dolayı. Zaten başka sabıkaları da var. 4 tane çocuğu annesiz bırakmak ne demek? Bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir kötülük?
Yanında 3 yaşında küçük çocuğu vardı. İlk ifadenizde kabul etmişsiniz cinayeti işlediğinizi. Kıskançlıktan dolayı demişsiniz.
Kıskanmış. 15 gün önce tanıdığın kadını da bu kadar sahiplenip kıskanma.
Yakalanacağınızı tahmin edemediniz mi?
Yakalandı, adalette yerini bulacaktır inanıyorum. Ay çok üzüldüğüm bir konuydu bu da, biliyorsunuz bebeğine çok üzüldüm yani anne anne diye otelde ağlayınca annesinin öldürüldüğü ortaya çıkmıştı. Bence en önemli ayrıntı şu, cinayet masasını tebrik etmek gerekiyor. Bu adamın otelin kameralarını, güvenlik kameralarının yönünü değiştirdiğini tespit etmişler. Hem de şöyle söyleyeyim, 4 gün önce koridorda bulduğu bir uzun saplı çekçek yardımıyla bozmuş bir tanesini. Bir diğer kamerayı da 6 gün önce, cinayetten 6 gün önce yönünü değiştirmiş. Ya zaten kadın toplasanız o otelde 10 gün kalıyor. Hani hep diyorum ya, ölenin arkasından konuşmak çok kolay. Şimdi bir görgü şahidi çıkmış. Rahmetli demiş ki ona, biz demiş, neydi bu, Cemil miydi bu adamın adı? Sevmediğim adamın da adını unuttu, aklımda tutamıyorum. Cemil'le demiş abi demiş ayrı ev tutacağız demiş. Aa demiş evlilik mi var demiş o görgü şahidi. Evet abi hayırlısıyla o da olacak demiş. Yani aslında kadın adamla evlilik planı kuruyor. O da 10 günde ne evlilik planı kuruyor onu da anlamıyorum tabii de. Yani yokluk, yoksulluk,
Çaresizlik aslında.
çaresizlik. Anca evlenirse bir işte evlenecek, çalışacaklar da bir evi olacak. Yoksa kadın sığınma evin gibi bir yerde kalıyor zaten. Otelin, belediyenin sunduğu imkanla orada yaşıyor çocuğuyla. Kadın evlilik hayali kuruyor. Adam tanışır tanışmaz güvenlik kameralarının odasına bakan tarafının yönlerini değiştiriyor. Sonra o gece eve geliyor. Diyor ki adam benimle ayrı ev tutmak istedi, ben istemedim. Sonra biz gece yattık, bir sabah kalktığımda boynunda bir ip vardı. Ne olduğunu anlamadım. Yani yine kabul etmiyor cinayeti. Ama işte vah gideni. İşte yine bir kadıncağız böylelikle gitti. Bizde de problem var kadınlar olarak. Biraz fazla güveniyoruz insanlara, görür görmez. Hemen evlilik hayali falan da kurmanın da bir anlamı yok yani.
Bir de arkadaşlar çaresi yok. Kendi ayaklarımızın üzerinde duracağız. Anlıyorum. Evet, gerçekten hayatı biriyle beraber yaşamak kadar güzel bir duygu olamaz. Keşke herkesin böyle bir imkanı olsa. Keşke herkes el ele hayatı yürütebilse. Ne kadar güzel aslında birisinin sıkıntısı olduğunda diğerinin ona destek olacağını bilebilmek.
Paylaşabilmek.
Sıkıntı da değil aslında sadece. Sıkıntıyı da mutluluğu da, değil mi? Paylaşabilmek. Ama hemen de böyle tanışır tanışmaz 4 gün sonra ayrıya tutacağız. Adam manyak mıdır, sapık mıdır, hırlı mıdır, hırsız mıdır tanımadan bilmeden işte bak. Ya ben bir de işte tesadüfen görme şansım olmuştu ya bunu. Hiç bu fotoğraftaki gibi de değil. Bir de böyle polisler yakaladığı zaman bunlar bir süklüm püklüm oturuyorlar. Çok sinirleniyorum.
Vah gidene.
İşte adamın kalkıp da maalesef
4 tane çocuk kaldı. 4 tane çocuk annesiz kaldı. O küçük çocuk hiç anne bilmeyecek. Hiç tanımayacak o yani onun hayatında hiç annesi olmayacak yani.
adamın kalkıp da o kameraların yönünü, görüntü şekillerini değiştirmesi tasarlamış olarak cinayete hazırlıklı olduğunun işareti.
O yüzden ağırlaştırılmış müebbet.
Zaten Sayın Savcı da ondan dolayı ağırlatılmış müebbet istemiştir. Eğer o tasarlama durumu olmazsa normal müebbet olurdu ama tasarlamaya girince ağırlatılmış müebbet de isabetli bir şekilde dava açılmış.
Valla bu kadınları kim öldürüyorsa bak söylüyorum idama karşıyım.
Evet.
Bak gerçekten karşıyım. Görüntü olarak da karşıyım. Hata olabilir ona karşıyım. <coughs> Tamam kısasa kısas ama yani hani gene benim inancıma göre yani Allah'ın verdiği canı Allah almalı falan. Hani öyle duygularla yani birçok konudan dolayı idama karşıyım.
Amentü billah.
Ama bu adamın belli mi bu kadını öldürdü?
Evet.
Abi bunu bir yerde sallandıracaksın böyle kadına el kaldırmak isteyen adamlara da örnek olacak. Bunun artık başka çaresi yok. Bakın geçen gün İngiltere'de çok güzel bir şey izledim. Onu da size söyleyeyim. Bayıldım fikre. Niye bu fikir benim aklıma gelmedi diye de kıskandım hanımefendiyi. Bir sanırım yine polis memuru sevgilisini öldürüyor İngiltere'de. Bir kadın cinayeti diye de bütün ülke ayaklanıyor ve bu kadınların yaptığı protestolara koronavirüs sebebiyle polisin bir müdahalesi oluyor. Fakat o kadına karşı yapılan müdahale yine ülkede büyük bir infiale yol açıyor. Diyorlar ki yani kadınlar bir kadının hakkını korumak için sokağa döküldü. Ne yaptı? Erkek polis yine kadına şiddet uyguladı. Orada herkesin böyle devlet yönetiminin de devlet yöneticilerinin de bir tepkisi var. Bir kadın çıkmış, kim olduğunu altyazıda yazmadıkları için bilmiyorum, şöyle bir teklifte bulunuyor. Diyor ki akşam 8'den sonra erkeklerin sokağa çıkması yasaklansın. Kadınlar da rahat etsin diyor. Bayıldım bu teklife.
Evet. Yani niye hep biz çıkmıyoruz? Erkekler bize bir şey yapacaklar diye. Vallahi bir müddet de erkekleri yasaklasınlar. Biz de çıkalım şöyle değil mi? Şehrin ışıklarını görelim, sahilde dolaşalım, alalım çoluğumuzu çocuğumuzu yanımıza. Ondan sonra biz çayımızı da demleriz termosa. Yani biz bir de güzel de bakarız şehre. Çayımızı da demleriz, kekimizi poğaçamızı da alırız. Çoluk çocuklar da parkları doldurur. Hiç şehri biz gece bilmiyoruz ki. Yani İstanbul'da ben gece dışarı çıkmaya korkuyorum. İstanbul güvenli güvensiz diye değil yani 20 milyonluk şehir. Gayet de güzel. Her köşe başına da bir polis var yani.
Dünyanın her yerinde aynı tehlike söz konusu.
Hayır, dünyanın her yerinde aynı şey değil. Git Budapeşte'ye, git gece 2'de dolaş. Öyle bir şey.
Yani bakın dünyanın her yerinde bu şekilde şiddet uygulamaları oluyor da bizimkiler tabii bize intikal ediyor.
Ha, New York güvensiz bir şehir. Yani büyük metropoller...
Yani diğer taraflarda hiçbir olay olmuyor diyemeyiz.
Yok yok. Hayır canım, olur mu? Hayır hayır. Hayır, olay olmuyor değil ama tabii ki erkeklerin kadına bakış açısı böyle değil. Orada kadın çıkıp dolaşabiliyor. Yurt dışına gittiğimizde dolaşıyoruz.
Bizde bu...
Burada sen gece dışarı çıktın mı bazı şeyleri hak eden kadın durumundasın.
Evet.
Eğri oturalım, doğru konuşalım.
Bizde son zamanlarda sanki böyle düğmeye basıldı bir artma var.
Son zamanları falan yok. Hep böyle. Hayır, ben büyürken de böyleydi.
Bir yani normalin üstünde kadınlara karşı maalesef.
Hep öyleydi.
Yani son zamanlarda biraz daha çok arttı.
Yok abi, hep öyleydi.
Çok arttı yani.
Ha, bu hanımefendi söylemiş, Yeşiller Partisi milletvekili söylemiş. Ben çok beğendim bu fikri. Evet yani tamam, biraz da onlara yasaklansın. Hep biz çıkmıyoruz. Benim gördüğüm hanım bu muydu bilmiyorum ama yani niye biraz da 8'den sonra onlara yasaklansın? Ya en azından birkaç ay ya. Birkaç ay şöyle bir rahat edelim.
Ya haftanın bir iki günü olabilir belki.
Niye bir iki günü? Niye bir iki günü?
Hani diğer günler şimdi
Bir iki günü, bir iki günü siz çıkın o zaman.
şimdi şöyle.
Biz en azından çıktığımız zaman çoluğumuzla çocuğumuzla çıkacağız.
Hayır hayır.
Daha kalabalık bir grup çıkacağız.
Hayır işte tamam, çocuğunuz diyelim ki 19 yaşında erkek oğlunuz var. Bu sefer çıkamayacaksınız.
He. Tamam, oğlumuzu alırız.
Eşiniz var, eşiniz var çıkamayacaksınız.
Annesiyle beraber olabilir. He?
Eşiniz var çıkamayacaksınız. Bir yere gidemeyeceksiniz. Onun için sadece haftanın bir iki günü sadece kadınlara özel olarak ayrılsın.
Hı.
Diğer günler birlikte çıkılabilsin.
Kendimi yalnız Cumhurbaşkanı gibi hissettim.
Birlikte çıkılabilsin.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Kendimi Cumhurbaşkanı gibi hissettim.
Evet evet.
O da taleplerini sunuyor erkek olarak.
Aynen öyle oldu.
Hani iki gün böyle. Evet ya, bir uygulama
Ben
Yani biraz
yapılsın.
bütün haftanın bütün günlerini kadınlara sizlere verdim.
yumuşatalım dedim.
Hakkımı verdim diyorum.
Vay! <laughs> Çok popülist bir yaklaşım oldu ama.
Kesinlikle çok tribünde. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Yok ama gerçekten güzel. Çünkü bu sadece İstanbul'la alakalı değil. Bakın nerede yaşarsanız yaşayın kadınların bir saati var. Yalan mı arkadaşlar? Siz Adana'dan geldiniz. Evet. Burada başka illerde yaşayanlar da var. Bak İstanbul evet büyük şehir. Yani İstanbul bir ülke gibi düşünün. Her şey var onun içinde. O, hani yani New York'u, İstanbul'u ne bileyim Asya'da da işte ne bileyim Tokyo'yu falan filan kattığın zaman bunlar başka şehirler. Ama küçük şehirlerde de bu var. Bakış açısını değiştirmek gerekiyor. Erkekler zihniyetlerini, bakış açılarını değiştirmedikleri müddetçe şehirde de yani erkek erkek de yaşamak ne kadar çirkin ya. Farkında da değiller burada yaşayanlar. Biraz bir cıvıllık gelir yani. Böyle bir cıvıl cıvıl olur etraf. Nedir bu böyle yani 5 günde tanıştığını sahipleniyor, öldürüyor. 3 günde tanıştığını bilmem ne oluyor. Bıktık artık ya. Neslimiz kuruyacak bu şekilde. Bunlara bir ceza lazım ya. Bunları böyle hapse götürmek benim içimi soğutmuyor. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Tasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.